Bağır amına sikeyim bakayım, bağır bakayım. Bozuk oğlum oyun, sesim algılanmıyor amına.
Öleceğim amına koyayım dur. <laughs> Simit. Aa tutun bunu orospu çocuğu yatan. Simi. Aa başlangıç noktasına geri dön diyor. <laughs> Yazı siktim öldü amına koyayım tamam. Simi. Simi. Ananı sikeyim. <laughs> Simi. <laughs> Ananı sikeyim. Simi. Lan neredesin amına koyayım? Sikeyim. Direkt nereden? Simi. Orospu çocuk koşsana. Simi. Orospu çocuk koşmuyor kanka. Uf. Kanka ko Simi. Orospu çocuk koşsana. Simi. Ananı sikeyim kanka olmuyor. Uf çıldıracağım. Simi. Ananı sikeyim de orospu çocuğu bağırıyorum ya. Kanka şaka mı?
Yok kanka ben kabul etmiyorum onu.
<laughs> Buna ne oluyor amına koyayım?
Mustafa bir bazı ebesini. Sen nasıl öldürdün beni ya Mehmet? Öyle bir şey mi var?
Aa Mustafa, Mustafa da herhalde. Kanka sen <laughs> bir kere yaz amına koyayım.
Kanka <laughs> ben nasıl öldüreceğim?
Kanka kovalarken bize değmen lazım. Kovalarken bağırıyor ya diye bize değmen lazım.
Yemin et. Yemin et.
Değdiğin gibi tek atıyorsun. Ama
Sim. Sim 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 sim. Sakin ol. Sakin ol Mustafa. Sesim geliyor mu? Mustafa, alo. Patronum ses versenize.
Simit.
Kanka sesim gelmiyor oyuna ya. Bir saniye ya. Ses, ses.
Simit. Tamamdır.
Sesim kesiliyor, anasını sikerim bu oyunu yaparım. Sesim kesiliyor, sesim kesiliyor, ananı sinirleniyorum bak, dediğim gibi bakmayın, ananı sikerim ha.
kanka ciddiye alamıyorum. <laughs> Ciddi. Mustafa ekran kaydı alıyor mu? Allah razı olsun. Başlıyordur. Mustafa mı bu sefer?
Benim ben amına kodum benim.
<laughs> Gene sensin amına koyayım. Aa.
Simit.
Kanka.
Simit.
Benimkini de algılamıyor. İyice bağırman lazım herhalde.
Simit.
Bunu mal koşsana. Ne oluyor? Kanka öleceğim. Yemin ediyorum öleceğim Kaçır amına kodum Mustafa direkt
Amına koyayım.
Edecek nerede amına koyayım?
burada.
Kanka ben saymıyorum bu işi ya. Vallahi diyorum.
Öleceğim amına koyayım.
Sakin ol. Saymıyor oğlum, mikrofon bozuk amına koyayım. Kim yap?
Siktir git amına koyayım. Kanka öleceğim, yemin ediyorum öleceğim.
Kanka bağıramıyorum ki. Bağırsam amınıza koyarım sabah da. İşte.
Sanki biz bağırabiliyoruz amına koyayım. Gelsene kanka, ne diyor.
Simi.
Evet bak direkt zayıflıyor bak. Bekle halledeceğim.
Mikrofonu üflesene az, mikrofonu üfleyip gelsene üfleyeyim.
Hadi yaz yaparsın.
Oğlum çok mikrofon terledi amına koyayım.
Allah'ım öleceğim amına koyayım.
Ses. Tamam sakin ol, halledeceğim şimdi.
Artık silah mısın? <laughs> Sikim geliyorum sikim.
Kaç kaç kaç.
Saymıyor kanka bu ya.
Bak oğlum.
Ya kanka siktirin gidin, ben oynamam.
Tekrar oyna de, tekrar oyna de.
Ben nasıl kazandım lan hiçbir şey yapmadan?
Hayır hayır.
Beş.
Hayır. Ben oynamam, ben saymıyor.
Kanka kim? Kim?
Benim amına koyayım yeter lan.
Yeter oğlum bak bağıramıyorum zaten.
Kanka Mustafa git öl şunu Allah için, çocuk getiriyor öldürsün ama.
Kolum çıkmıyor.
<laughs> Bağırana dayak alırsın. Gelsene kanki.
Kanka bug var, az gelsene Mehmet, az Mustafa yanıma gel.
<laughs> Gelsene kanki.
Oğlum bug var amına koyayım.
Gerizekalı abi.
Bırak oğlum.
Bırak Lan vuramıyorum.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Gerizekalı.
Simi.
<laughs> Kanka öleceğim amına koyayım.
Simi.
Gelsene kanki.
Sa.
Ya bağlan bağıranın sesini sikeyim ya. Bağıranın var ya ben sesini sikeyim. Kanka bağırıyor. Bozuk ya.
Öleceğim.
Ses ses.
<laughs> Yemin ederim.
Hassasiyet oranı.
Yemin ederim öleceğim.
Yetersiz ses.
Kanka ben sesin gelme şeyini arttırabiliyorum.
Yetersiz ses.
Sonraki el arttırırım onu.
Nereden arttırıyoruz?
Onu oyun başlamadan sunucuda ayarlıyorum. Onu ayarlarım ben.
Gerizekalı salak, senin yüzünden her şey.
<laughs> Sikim gelme gelme.
Simi.
Mehmet vursana oğlum.
Simi.
Ya kanka bağıranın sesini var ya.
Koş.
<laughs> Simi diyorum kesiyor amına.
Kanka bayılacağım amına koyayım.
Simi.
Kanka ben niye vuramıyorum? He, sol tık atacakmışım. Tamam la. Geber amına koydum geber. <laughs> Kanka ben bağ...
Simi.
Hadi gel öldür beni.
<laughs> çok çok komik oldu ya amına koyayım.
Ben vazgeçtim. Gel öldür beni.
Artık şeye gelebilir. Mustafa gelsin kanka artık ya.
Kanka ben değilim.
Benim kanka.
<laughs> Gel.
Benim kanka. Şaka mı oğlum? Mehmet bizi ayarladı bu sunucu.
Gelsene kanki.
Paralı sunucu.
Sikim gene vuramadı amına koyayım.
Simi.
Oldu.
İşte bu. İşte bu lan.
Öleceğim. Yine bir yer.
Gel gene mi ya? <laughs>
Yeter oğlum amına koyayım. Vallahi babam gelecek aşağı üst kattan dövecek beni amına soktum.
Kanka bayılacağım. Bayılacağım. Bayılacağım amına koyayım.
Babam dövecek, babam dövecek.
Gene.
Ne oldu lan, beyin nöronlarım sikildi. Bekle bekle. Bağıracağım bu arada, bağırmaya çalışacağım.
Kanka yemin ediyorum bayılacağım.
Ananı s- Az yakına gelin kanka ya.
Kanka geldik.
Simi.
Kanka havada uçan tekme yedim yemin ederim.
Nasıl amına koyayım?
Simi. Simi.
Mehmet izle.
Simi. Dur hayır.
Yes, zorlanmadım çalıştım artık.
Kanka artık lütfen Mustafa gelsin. Bana geldi.
Kanka ben değilim yine.
Bana geldi bana. Aa.
Mustafa hiç olmadı mı? Mustafa hiç olmadı mı?
Aa.
Yok.
Aa.
Olmadı mı Mustafa?
Aa. Yok Mustafa hiç olmadı amına koyayım.
Yok yok.
Anasından mı?
Aa. Aa. Az gelsenize kanka, çok uzaktasınız amına koyayım.
Gel bakayım başka adam.
<laughs> Sikicim gülmekten ben diyemiyorum ki. Odaklanmam lazım. Simit.
Yaz vur yaz vur vur.
Nasıl yapacağım? Aa dur, dayak atalım, dayak atalım.
Lan. Simit. Hadi sikeyim. Kanka bu ne boktan bir oyun. <laughs> Kim? Yağız'a fokuslanayım mı?
Hayır, hayır. Gel bakayım beni sikeyim sen. Arkandayım lan.
Simi. Ananı sikeyim. Kanka okumuyor ya.
Dedim sana ben daha yapmam aga.
Aaaaaa. <laughs> Sikeyim olmuyor. Çıldıracağım. Böyle de olmuyor ki. Aaaaaa. Amına koyayım seni çocuk.
Yaz vur yaz vur. Vur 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 vur.
Orospu. Kaşar. Kaltak.
Bana mı dedin onu?
Çocuğu satranç.
Simi. Senin o yurdunu sikeyim.
<laughs>
Artık Mustafa gelebilir mi?
Ben geldim kanka.
Kanka ben değil değilim.
Gene mi amına koyayım?
Yeter. Bağırmayacağım var beni öldür kanka.
Gelin gelin öldürün kanka.
Gel kanka gel. Orospu çocuk lan. Gel vur vur vur.
Vur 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 vur.
Kodum geber lan. Buna kodumu kürdü.
<laughs> Oğlum oha. Kanka gelin öldürün ya, canım yok zaten.
Tamam gel kanki bekliyoruz.
Gel gel kanka.
Artık Mustafa gelsin sikeceğim ha. Ne oluyor amına koyayım? Al bir tane de benden.
Kanka ben değilim.
Gelir mi? Çıldıracağım.
Kanka yemin billah mikrofon bozulacak bak. Alo. Mikrofon bozulacak, çok tükürdüm, çok tükürdüm yemin ederim.
Siktir git. Baz ba az bahaneye bak, az bahaneye bak amına koyayım.
Yok mikrofon bozulacak kanka.
Gelsene kanki.
Çıkamıyorum amına koyayım. Öldürün beni. Yok kanka yeter amına koyayım.
Yapma dur dur ne olur dur.
Aha.
Sen kaçarsın.
Bana geldi.
Aa yarabbi şükür amına koyayım.
Amına koyacağım Mustafa'nın bekleyin.
Kaç amına koyayım kaç.
Oha. Oğlum,
Kanka algılamıyor
Olmuyor değil mi yarraş?
oğlum çok uzaksınız lan, gelseniz az.
algılamıyor orospu çocuğu.
Kanka ben yakınım ya.
<laughs> Yarama bak ne yapıyorsun oğlum orada?
Kanzi ben yakınım ya Kanzi.
Simi.
Bu döv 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 döv.
Yok.
Bana
Simi.
Şu an üç saniye bekleme şeyi var.
Kanka yok bu olmaz. Annem uyanacak şimdi amına.
İşte ya ne oluyor amına koyayım? Allah'ım.
Birinciye bakın, birinci hakkıyla kazandı.
Bu birinci yurdunu sikeyim. <laughs> Kime geldi?
Şaka mı oğlum? Vallahi yani yok kanka öldü.
Gel kanki. Öldürün diyor kaçıyor amına koyayım.
Ay. Öyle yani.
Kanka oynayamıyorum gülmekten. Oğlum ne yapıyor bu çocuk, çıldırdı mı? Fena oynadı ha.
Oğlum biz de bir şeyler öğrendik daha. Bu oyun aleminde biz de varız.
Mustafa gel.
Konya'ya gideceğim. Konya'ya değil.
Bayılacağım. Bayılacağım.
Kanka
Siktir git amına kodumun sapı. Sübyancı amına kodumun oğlu. Geber kanki. Heh. Sen bağıransın. Kanka ben gülmekten diyemiyorum ki amına koyayım. Gürkan karımı niye sikti? Ay Evet tamam dur. Odaklanmam lazım.
Babayla zor yarışırlar.
Gürkan karım ananı sikeyim. Gürkan karım aman oğlum kanka okumuyor ya. Çıldıracağım.
Döv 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 tokatladım ben.
Gürkan karımı niye sikti? Kanka değiyorum değiyorum. De Sol tık mı atmam lazım?
Kanka yapamıyorsun sen bu oyunu ya.
Kanka gene bana geldi.
Oğlum siz, siz istediniz yani. Şirkete şöyle şirkete söyledim size.
Kanka yetişmiyor oradan oraya.
Kanka Mehmet bu kaydı YouTube'a atacağım.
Gür Gür Gürkan karımı niye sikti? Tamam tamam aldım bunu. Kaçma yarram.
Gel hadi.
Kanka gülmekte oynayamıyorum amına koyayım.
Gel.
Gürkan karımı niye sikti? <laughs> Kanka yetişmiyor yok. Ben oradan yetişemem. Bir şey uydurmam lazım abi. Cümle cümle mi söylesek? Ne yapsam? Hmm. Manifest diyen ananın amı ya. Olmuyor kanka, yetişmiyor. Ses kaydı algılamıyor ya.
Finger snap.
<laughs> Finger snap, finger snap, finger snap.
Ha, buldum.
<laughs> Çıldıracağım amına koyayım. Şapkadan çıkan biliyor tavşan he tamam siktim abi ya.
Kenya'ya gideceğim Kenya'ya.
Çok basitti bu arada. Artık bana gelirse sikerim bu arada he. Kime geldi? <laughs> Bu cihaza mı geldi gene?
Sahibinde.
<laughs> Gürkan karımı niye sikti?
Oğlum vallahi bozulacak mikrofon ya. Ya şaka mısınız ya siz?
Siktir git amına. Sanki bizim mikrofona gitmiyor amına.
Vallahi harbi iyi değilim yani.
Sanki biz çok iyiyiz amına. Bu zor şuna tekme atsana.
Tamam gel sen yakın dur.
<laughs> Bu ne kanka ya? Sen ne diyorsun da Allah kahretsin gene bana geldi. Kanka ne diyorsun da gidiyorsun ya?
Konya'ya Konya'ya gideceğim, Kenya'ya değil.
Yazın ben yurdunun amını yurdunu <laughs> sikeyim. Tamam abi bağır, bağırmamız yeterli sadece okey. <laughs> Çocuk direkt öldü amına koyayım. Bekleyeceğim inadına bekleyeceğim amına koyayım. Mustafa karımı niye sikti? <laughs> Orospu çocuğu. Aa tamam siktim. Basitti bu arada. Kanka gene bana geldi. <laughs> Allah'ım çıldıracağım amına koyayım. Beni gelip sikecekler bu arada ama. Yaz karımı niye siktin?
Yağız park etmiş herhalde.
Mustafa Karım ananın amı. Mustafa da ama amına koyacağım ama.
Yağız.
<laughs> Yaz konuşsana kanka.
Nereye gitti oğlum? Öldü herhalde ama.
Simit. Amına koyayım senin.
Onun
Simi ama bak yurdunu sikeyim senin. Simit.
Akkodu.
Simit. Ama senin o- tamam ben sikmişim bu sefer. Kaç, sen kaçansın. Kim? Artık Mustafa olabilir mi?
Ses.
Heh, tamam. <laughs> Bir kanki bekliyorum. Odaklanıyor. Reis.
Mustafa alo, sesim geliyor mu kanka?
Geliyor şu an.
Aptal mısınız? Söylesenize ama.
Zaten siktik seni ondan geliyor. Kanka bu ne ya? Oğlum bana gene bana geldi, sikeceğim ha.
Yeter, yeter.
Kızın fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri götürmüş onu. Ananın amını siktim onu, sonra siktim anasını anam. Siktir lan. Kanka bu yaz ölüp duruyor, sikeceğim ha. <laughs> Sonra sesim niye gelmiyor? Simit. Heh.
Ben daha oynamam aga.
Yaz nasılsın kardeşim?
Ben daha oynamam aga.
Niye oynamıyorsun kanka?
Yeter oğlum ya, başka oyun. Total'le girek.
Yok iki saattir oynuyorum diye.
Kelle.
Total'le girek hayır. Total'le girek.
Simit.
Evet arkadaşlar, bugünkü YouTube videomuzun sonuna geldik.
O siktir oradan lan.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Gürkan karımı ananı s-
<laughs> Kanka arım.